Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Keyifler nasıl? İnşallah harikasınızdır. Şimdi sizlere çok güzel bir fal bakmaya geldim. Fincanınızda çıkanlar gerçek olacak arkadaşlar. İnşallah hayırlısıyla diyorum. Lütfen videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Abone olursanız, zil sesinizi açık tutarsanız canlı yayın ve videolarımdan otomatikman haberiniz olacak arkadaşlar. Hepinize sağ olun, var olun diyorum. İyi ki varsınız diyorum. Hadi bakalım o güzel enerjilerinizi yollayın ve lütfen dileğinizi tutun. Hemen sizler için içtiğim falıma bakmaya başlıyorum. Bakalım fincanınızda neler çıkacak. Şu fincanımızın içi sevgili arkadaşlarım. Şöyle göstermek istiyorum. Evet. Kocaman bir H harfi var arkadaşlar. Bu H harfi bir yol ayrımınıza geldiğinizi gösteriyor bu kişiyle. Bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz ya da şu anda bir ayrılığın eşiğinde olabilirsiniz. H harfi çıkmış karşınızda o kişi ve siz Q olarak çıkmışsınız. Sizin bu H harfli olan kişiyle kalbinizden geçen dilek ve isteğiniz gerçek olacak. İlk başta bunu söylemek istiyorum. Kocaman bir H harfi. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlarım. Karşınızda da gayet düşünceli, bütün sıkıntılarını geride bırakan bir kişi. Fakat siz kuğu olmuşsunuz resmen arkadaşlar. Çok güzel isteklerle, dileklerle, iyi niyetlerle o görüşmeye gideceksiniz aslında. Belki yol ayrımınıza gittiğinizde o yol ayrımından dönebilirsiniz. Tekrar bir barış sağlanabilir. Ama bu kişiyle şu anda bu görüşmeniz bir yol ayrımına geldiğinizi, bir ayrılık yaşayacağınızı ya da bir ayrılık olmuşsa tekrar bu kişiyle yüz yüze görüşeceğinizi gösterir. Aslında kuğu olarak çıkması çok müthiş bir şey, güzel bir şey. Şöyle kambur bir kişi var karşınızda. Bir adam hanenin içinde sürekli sizinle aynı şekilde görüşen, böyle hafif omuzları böyle içeri doğru çökmüş, kambur gibi duran birisi var. Fakat siz onun hemen karşısında çıkmışsınız. Size o kadar tuhaf şeyler anlatıyor ki siz işin içinden çıkamayacaksınız. Ve dışarıdan bir bayanın gelmesiyle o merakınız kat ve kat artacak. Bakın, abiniz ikinci evliliğini yapabilir. Babanız eğer anneniz vefat etmişse ya da bir ayrılık yaşamışlarsa babanız ikinci evliliğini yapabilir ve bunun ani bir haberini alabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Ama muhakkak ikinci evliliği olacak. Ve size tam bu konuları açarken, tabii ki siz şokları yaşarken o kadın içeriye doğru giriş yapacak sevgili arkadaşlarım. Belki sizi tanıştırmak amacıyla çağrılmış olabilir. Ay burası çok ilginç çıkmış. Siz tamamen karşı koyacaksınız.
Yani sizin mantığınıza uyan şu anda bir şey değil bu. Zaten sizin kendi sıkıntılarınız var. Şu anda mantık dışı bir şey olduğu için siz kesinlikle kabul etmiyorsunuz. Etmeyeceksiniz böyle bir şeyi. Benim rızam yok tabii ki. Herkes kendisi bilir diyeceksiniz. Gayet de doğru bir karar vereceksiniz sevgili arkadaşlarım. İkili görüşmeleriniz çok fazla çıkmış. Üçlü görüşmeler çok fazla çıkmış. Arkadaş ortamında ayrı, karşı cinsle ayrı. Hep bir toplantı, hep bir konuşma, hep bir tartışma halinde olacaksınız bu önümüzdeki 10 gün içinde sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımız zaman aslında tartışmaların hep kendinizle ilgili. Başka konularla ya da dışarıdan başka kişilerle alakalı değil. Hep kendi konularınızla, şahsi konularınızla alakalı. Tabii ki bu kadar kişi toplanınca her kafadan da ayrı ses çıkacağı için birazcık ortamlar gerilebilir bu durumda. E harfli birisinden tez haberiniz var. Bakın arkadaşlar. Bütün hepsini tek tek gösteriyorum. E harfli birisinden, hatta iki kişiye aynı haber var. Biri siz, biri sizin ilişkiniz varsa eğer bunu bilen birisi olabilir. Bu iki kişiye haber geliyor E harfli olan kişiden. O kadar temiz çıkmış ki yani size temiz bir haber olarak gelecek. Tabii ki bunun hani temizliğini ya da nasıl oluşunu, olumlu ya da olumsuz oluşunu siz karar vereceksiniz. Ama bu E harfli kişiden tez bir haberiniz var. Yani vakti yok gibi bir şey sevgili arkadaşlarım. Belki de şu anda falımı izlerken bu haber de gelecek olabilir. Çok güzel bir uzun bir nişanlık ya da bakar mısınız? Kuyruğu uzun, gelinlik giyen çok yakın bir arkadaşınız olabilir. Akrabalarınızdan, birinci derece akrabalarınızdan birisi olabilir. Ya da bu sizin nişan haberiniz olabilir sevgili arkadaşlarım. Bunun için de çok yakın bir tarih verebilirim. Çok yakın bir zaman. Çok uzak 4-5 ay değil arkadaşlar. O çok uzak bir vade. Şu anda daha yakın bu haberlerin arka arkaya gelmesi an meselesi. İlk başta onu söyleyeyim. Ve şöyle baktığımız zaman iş olarak, aşk olarak, şans olarak çok güzel bir zamandasınız. Eğer hayatınızda kimse yoksa, yalnızsanız kalabalık ortamlara çok dikkat edin arkadaşlar. Son bir haftanız kaldı diye düşünüyorum. Çünkü bu kalabalık ortamda tanışacağınız kişi sizin hayatınızın aşkı olabilir. Uzun vadeli bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Tabii ki evlilik olup olmayacağını sizin ilişkiniz ve zaman gösterecek sevgili arkadaşlarım. Onu söyleyeyim. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur ve çok fazla yolunuz var. Kısa kısa yollarınız var. Mahkeme ile alakalı bazı sıkıntılar yaşayan arkadaşlarım, eşi cezaevinde olanlar, Ya da başka şeylerden dolayı mahkemesi olanlar, yani böyle illaki aşk, evlilik, boşanma, tazminat olayları dışında herhangi bir mahkemesi olan arkadaşlarım da aslında buna çok kafa yoruyorsunuz ve kalbiniz çok düşünmekten dolayı sıkılıyor bazen. Bu konuları düşünmekten dolayı %80'inizde olumlu sonuçlar var arkadaşlar. Eğer mahkemeniz bu anlattığım konuların dışındaysa %80'inizde var. %20'nizde de belki mahkeme uzatabilir, belki karar çıkabilir. İstediğiniz bir sonuç olmayabilir. Ama %80'inde olumlu bir cevap var. Şöyle kocaman bir bayrak çıkmış. Artık o bayrağı o kulenin üstüne dikme zamanınız gelmiş sevgili arkadaşlarım. Bomboş bir arazi, sadece büyük bir kule. Etrafınız deniz ve elinizde bayrak, o tepeye çıkmışsınız. Artık o bayrağı oraya dikmenizin ve zaferinizi ilan etmenizin, başarınızı kutlamanızın zamanı gelmiş. İş olarak şu anda bulunduğunuz mevkiden yükselip ya da yükselmişseniz artık oranın lideri siz görünüyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Maddi olarak beklentileriniz bu saatten sonra daha güzel olacak. İlk başta onu söylemek istiyorum. Aşk olarak eğer evliyseniz, nişanlıysanız, eğer karşı cinsle aranızda bir yüzük bağınız varsa sevgili arkadaşlarım, bu kişiden de tekrar barış sinyali alıp barış sinyalini geçelim artık. Kesin dönüş olabilir arkadaşlar. Yani bu kişinin tavrı net olabilir size karşı. Ben devam etmek istiyorum der ve gelir. Tabii ki orasını kabul edip etmemek tamamen size kalmış, size bağlı bir şey sevgili arkadaşlarım. Ex aşk yaşayan sevgili arkadaşlarım, bakın. Her gün görmekten içiniz sızlamıyor mu? İçiniz acımıyor mu? Hiç beklemeyin. Eğer karşı tarafın da size olan bakışlarından eğer bir şeyler alıyorsanız, kapıyorsanız, hissediyorsanız hiç beklemeyin. Hiç durmayın arkadaşlar. Olumlu ya da olumsuz sonuç olması hiç önemli değil. Siz en azından kendinizi o kişiye karşı hissettirin. Ben buradayım diyebilin. O yüzden gerçekten çok güzel bir fal çıkmış sevgili arkadaşlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet. Şimdi hanenin içinde bazı karışıklıklar. Beklediğiniz sağlıkla ilgili temiz haberleriniz gelmiş arkadaşlar. Elinize kağıtlarınızı almışsınız. Çok sevinmişsiniz. Bununla ilgili temiz gözyaşı dökmüşsünüz. Çünkü uzun zamandan beri bekliyorsunuz ve kafanızı gerçekten kurcalayan konularmış. Ama neticede o temiz haber elinize ulaşmış ve gerçekten çok sevinmişsiniz. Şöyle baktığım zaman Aslında böyle çatal olmuş bir işiniz var. Yani dallı budaklı. Nereden tutarsanız tutun aynı yola çıkıyor. Yani isterseniz 10 tane yoldan gidin ama konu aynı. Kişi aynı. Düşünceleriniz hep aynı ve aynı kişiye sabitlenmiş durumda. Karşı tarafın beklentisi gitgide yükselir olmuş. Bu yüksekliği sizinle birlikte ilk başta bir konuşmasıyla başlayacak. Bakın aranızda da çocuklarınız varsa, bir bağınız varsa koparılmayacak. Bu kişiyle zaten tez bir konuşmanız var. Çünkü arada mevzu bahis yani çocuklarsa gerisi teferruat arkadaşlar. Yani herkesin bir adım atması, bir çaba sarf etmesi gerekiyor. Neticede ortada kalmasın çocuklar. Yazık, günahtır. Kimse için değmez. Bir insanın yuvasını yıkması kimse için değmez. Ne annesi için, ne babası için, ne de başkaları için değmez. O yüzden inşallah herkes aklını başına toplar diyorum. Ve temiz bir haberiniz, bunun arkasından da bir gözyaşınız var sevgili arkadaşlarım. İnşallah istediğiniz dilek ve arzularınızla ilgilidir. İnşallah. İçimden öyle geçti gerçekten. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Arka arkaya fallarımızı bakmaya devam, durmak yok diyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.